Oho, şu kara bak. Ha. 13 Şubat'ta zirve yaparsak olacağı bu. Görüldüğü üzere 1 metreye yakın kar kalınlığı var. Zirveye de çok az kaldı, devam ediyoruz. Bayram Bey'le beraber, Bayram Hocam, devam edelim. Bu arada bulutları da açtık. Bulutların üzerindeyiz. Devam hocam. Şanlı Türk bayrağımızı çıkarıyoruz. Zirveye ulaştık. Her zaman yaptığımız gibi zirvede şanlı bayrağımızı dalgalandıracağız. Kartal Kayalıklarına ulaştık. Sonunda zirveye ulaştık. Zirvedeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, 2100 rakımlı Kartal Kayalıklarına geldik. Burası Emirdağları'nın güneybatı rotasından çıktığımız bir zirve. Bayram Avşar Bey'le rotasını hazırladık. Ekip arkadaşlarımızla beraber geleceğiz. İki kişi yürüdük. Zirve yürüyüşümüzü tamamladık. Şanlı Türk bayrağımızı zirvede dalgalandırdık. Burada zirvemizi tamamlıyoruz. Dönüş yoluna geçiyoruz. Buradan tüm doğa sever dostlarımıza selam gönderiyoruz. Altta buzlanma var. Buzlanma var.